Selam OnurRX takipçileri. Bugün ablamla birlikte logoyu hafızadan çizme oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz onun kanalında da bunu oynadık ve beni yendi.
Bakalım intikam alabilecek misin? Yoksa yine mi ben yeneceğim?
Şimdi intikam zamanı arkadaşlar. Like'ını attıysan ve kanalıma abone olduysan eğer oyunumuza geçelim.
Bu ne ateş topu?
Bu ne ya böyle?
<laughs> Ateş topu.
Portakal. İntikam soğuk yenen bir yemektir arkadaşlar.
Göreceğiz bakalım sıcak mı yeniliyor, soğuk mu yeniliyor, yoksa sen yiyor musun, zehirleniyor musun?
Bu lafı her zaman kullanmak istemişimdir. <laughs>
<laughs> Ben bu oyunda çok iyiyim arkadaşlar. Gerçekten. Bayağı birinci oluyorum.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Göreceğiz, göreceğiz.
Ben ilk oyunda biraz şeydi, ısınma aşaması falan.
Ya, evet ya.
Yıllardır resim yapmadığım için.
Hadi ya, niye kimse gelmiyor? Ne seçsek? Sosyal medya diyorum.
Spor.
Kolay oluyor. Spor ne ya?
Spor.
Bak çizemeyiz, birinci olamazsın. Al işte.
Spor. Ben çizerim.
Göreceğiz. Benim bir tane Puma çizişim var.
Ben...
Aa, ama en kolayını yaptılar.
Adidas'ın mı?
Adidas yani.
Normal Adidas. İyi, çok iyi.
Evet. Ama bu Adidas.
Aa!
Abi diğer Adidas'ı koymamış. Allah kahretsin. Ya gördün mü?
Dur şimdi dur.
Nasılmış?
Abi çizemeyenler düşünsün. Allah Allah.
Göreceğiz şimdi nasıl çiziyorsun.
Der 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 şimdi dur.
Ay çok zor.
Dur.
Harbi zor be bu. Üf, şeker osurdu.
Dur. Şimdi şurayı bir sil. Tamam mı? Çok güzel yapacağım.
Sen manyaksın. Yapamayacağız hiçbir şey senin yüzünden.
Dur şimdi dur, ben nasıl yapıyorum? İzleyin ve öğrenin.
Göreceğiz.
İzleyin ve öğrenin sadece. Şurayı bir sil. Unutmamak için böyle çizdim zaten şu an. Tamam.
Bunun altı nasıldı ya?
Şu şöyle.
Ben unuttum. Şöyle miydi ya?
Heh.
<laughs> Niye böyle oldu benimki?
Şurayı da sil. Şurayı da sil.
Ay çok kötü oldu. Benimki inanılmaz kötü oldu var ya.
Benimki o kadar güzel oldu ki anlatamam yani. Şöyle.
İnandık.
Abi Adidas. <laughs> Gerçekten bu Adidas çok zormuş.
Ne sandın? Dedik sana.
Ağlama. Ağlama lütfen.
<laughs>
Allah Allah. Ben şu an...
Bence kimse birinci olamayacak bu Adidas'ta.
<laughs> Ya sen kardeşini daha tanımamışsın. <laughs> Benim Adidas var ya, fenalık.
Ay çok kötü oldu benimki.
Şimdi çabuk çabuk çabuk.
Bu ne ya?
Şöyle.
<laughs> Şunu ben silsem mi ki?
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Burayı silsem iyi olabilir.
Şöyle. Benim Adidas niye böyle oldu bilmiyorum ama. Adi.
4, 3, 2, 1.
Çok kötü. Çok kötü. Gerçekten inanılmaz kötü bu arada.
Benimki de çok kötü.
Hiç kendime güvenim yok bu Adidas'ta.
Kopya çekecektim ama haksızlık olmasın diye kopya da çekmedim.
Yani.
Ama bu zordu. Bu zordu. Ben 3 tane dedim, çizgi çıkar Adidas'ı.
Bu çok zordu.
Altına da bir Adidas yazarız.
Bu Puma'dan daha zor gerçekten.
Allah Allah. Ben oy vermeden geçtim yanlışlıkla ama bir şey olmuyor.
Aferin sana. Tebrikler.
Bir şey olmuyor ki oy vermeyince. Bu ne abi?
Ya bu ne? Ay. Şu sağdaki sen misin?
Spotty.
<laughs> Hayır bu arada Spotty görünümlü Adidas.
<laughs> Şey çakması bu.
Aynen bu Adidas olmuş. Bu ne? <laughs> İşte bu Adidas. Sen mi yaptın lan onu?
Diğerine mi vereyim oyu?
<laughs> Bu şey Adadas bu Adadas.
Ama olmaz ki böyle. Al işte ben şu soldakine vermek istiyorum ya.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Neyse. Ne oldu? Bir şeyler oldu.
Final turuna geldik.
Ha, dondu mondu bir şey.
Birileri elendi mi, ne oldu?
Hadi bakayım kaç kişi kaldık ki? Evet dostum, çizim nerede? Ha, final.
Final turu.
Bence şu çok iyi ya. Millet acaba neyi seçecek? Çok merak ediyorum.
Başa baş kaldık deme.
<laughs> Dur şu.
<laughs>
Ya yapmayın abi, yapmayın ya. Bunun nesi Adidas ya?
Seninkinden daha iyi. Sen Joker kafası yapmışsın.
Olsun. Daha güzeldi bence. Abi yeter, yenil yenil, her şeyde de yenilemezsin ki ya. Bu ne? Gayet güzel, baksana benim Adidas'a.
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
<laughs> Ya ben o yuvarlağı şey yapamadım ya.
<laughs>
Yoksa benim Adidas'ım daha güzeldi. Altındaki çizgiler falan.
Yani altı seninki güzel evet. Ama üstü benimkinin güzel.
O üstünü işte bir çözemedim. Düz mü duruyordu? Yanlara doğru aşağı mı iniyordu?
<laughs> Canım. Ben yine hadi alışveriş diyeyim bu sefer.
Aa, herkes alışveriş dedi zaten. Tamam alışveriş ama bu biraz zor olabilir.
Onur ne oldu hani intikam soğuk mu yeniliyordu yoksa mikrodalgayı ısıtarak mı yeniliyordu?
Allah Allah. Dur ya, biz Arap atı gibiyim ben. Sonradan açılıyorum.
<laughs> İzmir logosu mu var? Ne ala İzmir'in logosu nasıl Amazon oldu dayı?
Amazon. Turuncu. Okey. Turuncu.
Çeviriye bak. Süper.
Okey, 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 okey.
Basit bu. Buna bayağı aşinayız zaten.
Gel bakalım. Ben hiç aşina değilim.
Nasıl Amazon'a değil?
Her gün bizim eve kargo gönderen sensin. Kendi kargoları bu arada. Evet arkadaşlar.
Aa.
Şimdi büyük harfle mi yazılıyordu o ya?
Abi işte renkleri bulmak zor.
Büyük harfle mi yazılıyordu, küçükle mi? Bilmiyorum ki ya. Unuttum ben. Şöyle.
Ya çözüyorsun bu işi Sibel Zekici ya.
Şimdi şunu da şuradan alırsak.
Vallahi hallediyorsun bu işi.
Abi biraz daha kalın olursa şu çok sevinirim.
Yes, yes, yes.
Dur dur dur, daha kaç saniye var? Ha.
<laughs> Ben bilmem.
Bitti zannettim bir an.
Dokundurayım bari. Bir şey.
Abi yani şunun da birinci olamazsam gerçekten yazıklar olsun ya.
Göreceğiz şimdi.
Bak şaka yapmıyorum. Bu sefer çok güzel çizdiğimi düşünerek bitirebiliriz.
4, 3, 2, 1. Ta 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 ta.
Aa, yine son dokuşta bir şeyler yaptım ama. Abi buna da verin. Buna da puan verin yani. Gerçekten verin.
Bakalım hafızamız ne kadar kuvvetli.
Oy vermeye başlanıyor. Gel hadi bakalım. Benim hafızam. Bu ne abi? Böyle Amazon mu olur? Neyse.
Aa.
Yine hakkını verelim. Hakkını verelim yine de. Diğerine göre iyidir. Ya var ya. Bunu da sen yapmadıysan ben bir şey bilmiyorum.
<laughs>
Abi şaka mı? Benim rengi belki tutmayabilir ya.
Hissediyor abi.
Bazıları hiçbir şey yapmamış herhalde.
Aynen, yeni katılmış olabilirler. Senden bir tane daha var bu arada.
Evet. O biraz çelişkili yani. Neye oy verdiğimi bilmiyorsun.
Aynen. <laughs> Senin çizdiklerini anlayamam yani. Sen kesin bunu çizdin ha, sağdakini. Net.
Diğerine mi oy vereyim?
<laughs> Hayır, sen net onu çizdin var ya.
Allah Allah.
İkinci tur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yarışalım bakalım. Kim daha iyi? Hadi görelim.
Ay, çok heyecanlı.
Amazon.
Kıran kırana bir mücadele.
Abi. Şuna da oy vermezsiniz ya. Yine herhalde ikimiz kaldık abla.
<laughs>
Arkadaşlar tabii ki de ama seninkini renkten var ya tutuyor ya.
Darari darara darari darara ve kazanan Sibel Özekici. Yes yes yes.
Abi renkten tutuyor ya.
Canım benim, biz bu işte ustayız diyorum sana. Usta.
Evet. Arkadaşlar benim hafızam gerçekten kötüymüş.
Ne oldu, yine 3'te bitiyor herhalde benim son tur.
Ben onu turuncu diye hatırladım ama.
Senin kırmızı oğlum.
Turuncu o, turuncu.
Şu an bayağı kırmızı görünüyor buradan. Nasıl çizmişim arkadaşlar, bakabilirsiniz. Sanat eserime.
Baş harfi de büyük değil miydi Amazon'un? Küçük müydü?
Küçüktü.
Abi ya şaka mısın ya?
Sadece yine sosyal medya diyorum ben.
Yiyecek içecek diyorum.
Of. Sürekli onu tercih ediyorlar. Sonra yapamıyorlar. Birinci ben oluyorum ya.
Abi bu sefer artık yapmak istiyorum. Bir şey de birinci olayım ya.
Ne olur takamaka çıkmasın. Domino's.
Domino's.
Domino's da kötü.
Hallederiz.
Domino's zor oğlum.
Hallederiz. Neresi zor ya, yaparım ben şimdi 2 dakikada.
Aha, aha, aha.
Aha donduk mu, ne oldu? Ha ışınlanıyoruz, tamam. Domino's'u bir göreyim.
Tamam.
Kötü.
Kırmızı mavi.
Vallahi da kötü yani. Şimdi şunu yaptık mı dostlar?
Şöyle. Tamam mı? Hatta biraz daha şöyle yaptım. Okey. Okey, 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 okey. Şimdi şurayı bir boya abi. Tamam mı? Şöyle boya. Gel şimdi, gel gel gel. Süre çok az ya.
Evet biraz
Süre gerçekten çok az. Şimdi şuradan beyazı bul. Beyaz mı bu? Herhalde beyaz ya. Aa, beyaz değil bu. Bu beyaz değil. Bunu geri çek. Heh. Şöyle.
biraz sıkıntı yaşayacağız. <laughs>
Abi bu beyaz, neredesin sen? Beyazcığım.
Şuralardan herhalde biraz almam lazım. Evet.
Tamam şöyle olsun ya.
Peki noktalar kaç taneydi dayı?
Ben biliyorum.
Böyle miydi ya?
Bilmeyen utansın.
Ha.
Bilmeyenler utansın. Alt tarafı lacivert miydi, mavi miydi bilmiyorum ki. Unuttum, dur. Hop. Oo, süre gelmiş. Vallahi süre gelmiş. Çabuk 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 çabuk.
Ben hallettim.
Ha, hadi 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 hadi. Beyaz beyaz beyaz, yine beyaz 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 istiyorum. Hemen şunu da şöyle.
İnşallah böyledir var ya bu.
Hadi lan, hadi lan. Hadi.
Aa!
Hadi.
Aa!
İşte bu. İşte bu dostum.
Ya şu çizgiyi halledecektim ya.
İşte bu. Geliyor, geliyor. Birincilik geliyor. Hadi bakalım.
Kulaklarımı koparacağım.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Birincilik geliyor.
Göreceğiz şimdi.
Ama bu sefer güzel çizdim. Gerçekten özendim yani.
Ben hepsinde özeniyorum canım. Bu ne la?
Bu ne abi? Şu ablamın çizimine benziyor ama biraz.
<laughs> Kola yazmış.
İkisi de berbattı, birini seçtim ama. Ha, bunlar çok benziyor birbirine ama ben şunu seçeceğim. Çapraz mı? Ha, çapraz mı? Aa! Aa, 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 aa.
Umarım sağdakini sen yapmamışsındır.
Aa, aa, aa.
<laughs> Sen mi?
Ben çok güzel yaptım bu arada var ya. Ama sadece ufak bir sıkıntı. <laughs>
Bu. Sağdakisini yaptın. Gayet iyi ama çapraz olacaktı canım.
Aynen. Ben sadece yazı noktalara falan odaklandım. Renge odaklandım.
Neyse yine yapmışsın bayağı.
Neyse hadi sana oy vereyim bari, ne yapayım. Diğerinde kola yazıyor.
<laughs>
Aha.
Niye nasıl kola kazandı?
Ha! Eğlendim.
<laughs> Kola kazandı az önce.
<laughs> Nasıl eğlenmiş olabilirim? Allah, sen de eğlendin lan.
<laughs> Bu ne abi?
<laughs> Kesin arkadaşlarıyla girdiler var ya.
Bence de öyle bir şey oldu. Kolaya verdi çünkü.
Ne alaka ya?
Tamam ben de şimdi kolaya vereceğim. Diğeri kaybetsin.
Yazıklar olsun, kola ne alaka ya? Bak hile burada var, görüyor musun?
<laughs> Her
Ne alaka?
<laughs> ben en azından <laughs> kolaya yenilmedim diyecektim de kola birinci oldu.
İkinci bile olamadık.
Adam kola yazdı kazandı valla.
Fake var bu çünkü. Kim kazandı onu?
Merve nerede Merve? Aa, orada bak başında bir de.
Merve yürü git şuradan.
Şaheserinin başında bir de.
Film seçiyorum bu sefer. Şahesere bak.
Hadi ben de film seçtim.
Kesin arkadaşları girdi ya. Var ya, bunda da birinci olamazsak eğer.
Bence de sanırım öyle bir şey oldu. Hepsi aynısını bir anda kendileri seçiyor.
Kola ne alaka Domino's'la yani? Yine mi Domino's?
Abi yine mi Domino's? Ya yapma be.
Ya hayır, olmaz ya. Oyun istasyonu ne ya?
Çizelim bakalım.
PlayStation.
Ha, o buradan hop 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 oradan
Allah, bu zor. Bu çok zor ha. Vallahi zor bu.
oradan öyle oradan öyle. Ha.
Nasıldı? Bunu ben bilmiyorum arkadaşlar.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Bu da şuradan şöyle bir şey miydi neydi? Böyle bir şeydi herhalde ya.
Bu PlayStation logosu nasıldı ki ya?
Şöyle.
Şöyle olsa. Sanki böyle bir şeydi de. Şöyle mi? Yine P şeklinde mi acaba? Ya yapamadım vallahi.
Abi ya. Ben de yapamadım. Yani böyle bırakacağım. Bu gerçekten zor. Bunu böyle bırakacağım.
Vallahi zormuş bu.
Şuraya da PlayStation yazayım dur.
Aynen, belki PlayStation yazarsan puan verirler. Ben de yazayım bari.
Nereye yazacağımı da bilmiyorum ki. Yer kalmadı.
Çok kötü oldu ya. Süre de hala var.
Abi sığmıyor, <laughs> yazamıyorum bir şey.
PlayStation nasıl yazıyordu? PlayStation.
PlayStation. Şimdi dur.
Şu kısım ne ya? Şu kısmı aslında halletsem olabilir gibi ama sanki dostlar şöyle mi?
Yok abi bende olmuyor yani.
Sanki şöyle bir şey ya. Zor ama. Ya hafızamda yok yani şu an.
Tamam bu ya. Bu kadar. Benim hafızamdaydı da çizemedim.
5, 4, 3, 2, 1. İnşallah ben birinci olurum. Ta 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 tam. Hadi bakalım. En çok kim benzetti?
Ben bu konuda iddialı değilim bu sefer.
<laughs> İddialı olduklarını da gördük canım.
<laughs> Ha, bunda iddialı değilim. Kesin birinci olurum şimdi.
Bu ne abi? Yılan yapmışlar. Yani aa bak bu şekildeymiş.
Hmm. Böyle logo böyle. Ha. Lan nasıl eğlendim lan ben?
S, S, S varmış. P, S doğru.
Allah ben nasıl eğlendim? Oo.
S var.
Şu, şu iyi şu. PlayStation.
Elendi.
<laughs> Diğeri çok iyi yapmış ama. Gerçekten.
Elendim, lanet olsun ya.
Adamlar yapmış ya. Ha, P'yi böyle yapmış.
Kesin kopya çektiler.
S'yi böyle yapmış.
S var ya. S'yi unuttuk.
Ha.
P, S.
Ben o S'yi de yapmaya <laughs> çalıştım da olmadı.
<laughs> Bunlar evet çok iyi gerçekten.
<laughs> Ben nasıl eğlendim ya? Nasıl eğlendim ya?
Asıl ben nasıl elendim?
Hayır, senin kötüydü de benimki güzeldi bence. Yine bir gideri vardı.
Hayır. Benimkinin nesi kötüydü be? Gayet güzeldi.
Abi.
Ama şu harbiden güzel yapmış. Kesin.
Bu şu soldakine, ben soldakine eğlendim bir de. <laughs> Ne alaka dayı?
<laughs>
Ne alaka yani?
O var ya, örümceğe benziyor. <laughs> Üzücü. <laughs>
Canım sıkıldı ya.
Çok kötü. Onur sıfır mısın?
Ben kendime oy verdim ama.
Hayır yani sen. Ay yanlışlıkla diğerine oy verdim ya. Puh.
Ben elendim, elendim kızım ben. <laughs>
Ben de elendim oğlum.
İlk çıkan fotoğraf benimdi zaten. <laughs>
<laughs> Neyse bu hak etti ama.
Aa.
Flower power.
Flower'da kopya çekmediyse adam değilim.
Yani.
Kesin kopya çekti abi.
Belki yapmıştır.
İmkansız yani.
Son el arkadaşlar. Bakalım bu sefer birinci olacak mıyız? 3'te bitirecektik. Bunda 3 olursam bitiririm.
Oğlum.
Ama olamasam da yine bitireceğiz. Çünkü zaten birinciyim, görüyorsunuz.
Yeter. Ya, yeter.
Oyunu seç, oyunu.
Yeter bugünlük. Tamam hadi senin için oyunu seçeceğim.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Ama biraz ben de Roblox kasıyor gibi ya.
Niye?
Buhar. Buhar ne abi?
Buhar ne ya? Türkçe'ye çeviriyor, iğrenç çeviriyor yani.
Buhar diye oyun mu?
Oo, Discord.
Ha, Steam bu. Steam.
Ay pardon, Steve.
He he he.
<laughs> Ama logoyu da bilmiyorum. Ne yapacağız?
Gamer. Gamer ben de unuttum ya. Konuştum, benim kafamı karıştırdın. Dur şimdi. Bunun bir koyusu olabilir abi. Dur ya.
Vallahi benim karıştı.
Bunun bir açığı mıydı neydi ya?
Ne abi, neydi lan?
Şöyle bir yap bakayım. Ondan sonra bir şeyler çizeceğiz işte. Ne yapayım ya?
Gerçekten unuttum ben.
Şimdi şu beyazı bir al. Biraz da küçült.
Ya bu değil ya. Nasıldı ya?
Şuradan şöyle bir şey.
Şöyle miydi?
Tamam mı? Ondan sonra ben ne yaptığımı şu an bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum. <laughs> Elendim. Aa, hatırladım şimdi. Ben hatırladım.
Ben hatırlamadım.
Ben hatırladım vallahi. Birinciyim. Ha hay.
Şöyle bir şey yapıp.
Hay. Sanırım buydu ya.
Bu.
Abi ben hiç çizemedim ya. Bugün niye böyle oldu? Sürekli benim üstüme oynandı ama farkında mısınız?
Ne alaka?
Yok abi. En çizemeyeceğim şeyler geldi.
Hayat işte. Her zaman karşına böyle şeyler çıkmaz.
Of. Ben Steam'i çok kötü yaptım be.
Ha, benimki de çok güzel değil aslında.
Steam'in kurucusu şey yapsa şunu. Oturur ağlar ya adam. Görse bir.
<laughs> Benimki de kötü. 3, 2, 1. Ben de unuttum.
Hadi inşallah birinci olurum.
Ben Discord olduğunu düşündüm. Düşün.
<laughs>
<laughs>
Of. Ya ben üzüldüm ama hiç birinci olamadım ben.
Ya, yazık ya.
Lütfen beni biri... Nereye yazıyoruz? Beni lütfen birinci yapın.
Şu yana. <laughs>
Lütfen beni birinci yapın arkadaşlar.
Bugün doğum günümde.
Bugün doğum günüm.
Oha, aynısı olmuş. Bak ben de yanlış çizmişim ki. Ha, böyleymiş.
Böyleli diyorsun ha? İyi.
Çok kötü.
Arkadaş bu yuvarlak işini ben niye hiç göremiyorum ya?
<laughs> Elendim, elendi.
Ben bu yuvarlak <laughs>
<laughs>
Sen onu mu yapmıştın? Ben bir de gittim ona oy verdim. Bu ne abi?
Bu ne abi? İğrenç.
Ben ama şu yuvarlak mevzusunu bir çözemiyorum.
Niye?
Ne bileyim, onu gözüm görmüyor. Ben direkt kare olarak bakıyorum bütün logolara.
Oo. Ama gerçekten herkes çok kötü yapmış. Ama yine de beni birinci edebilirdiniz yani. Bakın o kadar güzel çizimler yok. Elediler beni ya.
Aynen. Kötü çizim olmuş.
Vallahi çok kötü olmuş. Yine şu iyi.
Neyse ki ben...
Aslında şu daha güzel yapmış. Sanki.
Neyse ki ben hala eğlenmedim.
Yemin et lan. Ama elendin artık.
<laughs> Vallahi. Yo, eğlenmedim hala. <laughs>
Nasıl elenmedin lan?
Ben birinciyim.
Hangisini yaptın?
Görürsün. Söyleyeyim de oy verme değil mi?
Ay niye vermeyeyim? Güzel yapmışsan veririm.
Söyleme.
Ben sen miyim?
Söylemem. Sen güzel olanı düşündüğünü ver işte oyunu.
Yani şu güzel. Bakalım.
Hadi bakalım. Kim kazanmış?
Sen misin? Hadi inşallah kazanmışsındır.
Ya yeter lan. Flower power mısın nesin? Her el sana yenilmek zorunda mıyım ben?
<laughs> Diğeri miydin?
Allah Allah. Kopyam diğeriydim ya.
<laughs>
İkinci oldum ya. Tüh.
Aslında güzel çizmişsin.
Ama o var ya sırf yuvarlak yaptığı için.
Hmm,
Yuvarlak kısmı bende yoktu çünkü.
evet. Gayet güzel.
İkinci olduk. Sağlık olsun. En azından ablamı geçtim. İkinciyim.
Evet doğru.
Orada benim en azından bir fotoğrafım var, anladın mı?
Ben sonuncuydum.
Orada bir benim resmim var. Senin yok.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün yine yenildik.
Ama olsun, en sonuncu da gerçekten beni ilk elediler. Sen bayağı bu zorlu süreçte ikinci seviyeye geldin sonuçta. O yüzden bence hak ediyorsun. Bu oyunun birincisi sensin.
Arkadaşlar söylemeyin ama üzülmesin diye yeniliyorum.
Aa.
Sevinsin, boş verin. Sevinsin yani.
Aha evet. <laughs>
<laughs> Ablamla daha fazla video gelsin diyorsanız like'la kendinizi belli edin.
Ve Onur'un kanalına ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.